Hey yo, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodan karşınızdayım. Bugün sizlerle bir yıldız pilot kostümünü göreceğiz arkadaşlar. Ben çok sevdim. Eğer beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, iyi bir like istiyorum. Hadi videomuzu izleyelim. Supercell Make arkadaşlar. Arkadaşlar, bir YouTube kanalından aldım. O yüzden YouTube'dan izliyoruz. Devam.
Can you hear me? Sprout, give me coordinates. Hi, Dr. Rosa. Scientific researches are going well. Me and Sprout have found a new type of bee, completely different from those on Earth. She was right. They exist. I studied them in the laboratory and created a radio that allowed me to talk to them. Now we are in good company.
Returning
Oh, okay. Hey, Doc. Sprout wants to say hello to you.
Nature.
Do you remember the armor you gave me at the beginning of the mission? Well, it broke, so I decided to build my own. I wish you were
Arkadaşlar, like atalım, abone olalım. Böyle karakter yeni kostüm videoları istiyorsanız like atın, abone olun.
here with us. We miss you. But don't worry, we will complete the mission soon. I managed to find different materials thanks to the help of our little new friends. For the suit, I made an update. I installed a new processor in the drone shooter. Must see how cool that is. New helmet. Always cute, but must scare the enemies. Expanded the backpack so I can collect more samples. For the colors, <laughs> I couldn't resist. Purple and yellow, my favorite. Glasses equipped with antennas for communicating with bees will certainly help us. I can't wait to start a new adventure on this wonderful planet. That's all for now. From Bea and Sprout.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Yani oyuna gelse, ucuz olsa alırım yani. Muhteşem bir kostüm arkadaşlar. Şuna bakın ya. Normal kostümün 1000 katı kadar daha iyi. Hadi görüşürüz, bay bay.